İçerisinde yer almaması, karar mekanizmalarının içerisinde yer almaması bir demokrasi zaafıdır. İşte o yüzden gene partimizde kadın erkek bir ara bir arada bu eşitlik mücadelesini vereceğiz ve tıpkı Kurtuluş Savaşı'nda olduğu gibi hep birlikte bu ülkenin eşit, adil, özgür, herkesin tok yaşadığı bir ülkeye dönüşmesi için e, elimizden gelen mücadeleyi sonuna kadar sergileyeceğiz. Önümüzde bir de yerel seçim süreci var. Bu yerel seçimlere dönük de bugün bazı görüşmeler yapacağız. İnanıyoruz ki Cumhuriyet Halk Partisi bayrağını e, sayısını arttırarak Rize'de ve aynı zamanda e, Rize şehrinde de, yani hem ilçelerde hem de kentimizde de dalgalandıracağız. Bu yönde adımlarımızı hızlandırarak, uyumlandırarak ve özellikle dört beş Kasım'da gerçekleşecek olan kurultayımızdan sonra tek yumruk olup hep birlikte mücadeleyi büyütüp sahalarda çalışarak doğru adayları doğru yöntemlerle belirleyip doğru zamanda açıklayıp doğru kampanyalarla birlikte başaracağız. Çünkü diyoruz ki emek biziz, umut biziz, cesaret biziz, azim biziz, halk biziz, halkın iktidarını da bizler kuracağız ve sosyal demokrat belediyecilik anlayışıyla halkın nefes almasını sağlayacağız. Dolayısıyla bugün hem Cumhuriyetimizi kutlayacağız hem de bir araya gelmenin ve birlikte fikir istişare etmenin, fikir alışverişinde bulunmanın da verimliliğini yaşayacağız. Ben tekrar burada olduğunuz için sizlere, değerli basın mensuplarına da çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.